Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri mutfağına hoş geldiniz. Bugün portakal aromalı çatlak kurabiyeler hazırlayacağız. Bu kurabiyeleri pişirdiğinizde evinizi mis gibi kokular saracak. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Dilerseniz bu pratik kurabiyenin yapılışına geçelim. Yoğurma kabına 1 çay bardağı toz şeker ve 1 portakal kabuğunun rendesini alalım. Bir kaşık yardımıyla ezerek güzelce karıştıralım. Bu sayede portakal kabuğunun tadı ve kokusu şekere geçmiş olacaktır. Üzerine 2 adet yumurta, yarım su bardağı portakal suyu, yarım su bardağı sıvı yağ ve 2 yemek kaşığı tahini ekleyerek karıştıralım. Tahin isteğe bağlı, eğer tadını sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Güzelce karıştırdıktan sonra üzerine 4 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ekleyip karıştırmaya devam edelim. Hamur toparlanmaya başlayınca elimizi biraz unlayıp kurabiye hamurunu yoğuralım. Bu tarifte hamur yapışkan bir kıvamda olacak. O yüzden un miktarını eklerken kontrollü olmanızda fayda var. Ele yapışmaması için fazla un eklerseniz katılaşır ve hamur istediğimiz kıvamda olmaz. Şimdi portakallı kurabiye hamurumuz hazır. Fırın tepsimize pişirme kağıdından yerleştirelim. Pişirme kağıdı sayesinde kurabiyeler tepsiye yapışmayacak ve tepsimiz kirlenmeyecektir. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp yuvarlayalım. Yuvarladığımız kurabiyeleri pudra şekerine batıralım ve kurabiyenin tüm yüzeyini kapladıktan sonra fırın tepsimize dizelim. Tüm kurabiye hamurunu aynı şekilde şekillendirerek pudra şekerine bulayalım. Ben bu ölçülerle hazırladığımda toplamda 19 adet kurabiye elde etmiş oldum. 175 derecelik önceden ısıtılmış fırında yaklaşık 30 dakika pişirelim. Mis gibi kokan portakallı çatlak kurabiyelerimiz hazır. Fırından aldıktan sonra ilk sıcağının çıkmasını bekleyip servis edebilirsiniz. Çayın kahvenin yanında servis edebileceğiniz bu ağızda dağılan portakallı çatlak kurabiyeleri çok beğeneceğinize inanıyorum.
Tarifi denerseniz fotoğraflarınızı Instagram'da Nefis Yemek Tarifleri etiketiyle paylaşabilirsiniz. Ayrıca açıklamalara eklediğim bağlantıyı tıklayarak bu tarifi Nefis Yemek Tarifleri uygulamasında da bulabilirsiniz. Videonun sonuna beğeneceğinizi düşündüğüm farklı kurabiye tariflerini de ekliyorum. Ayrıca açıklamalardan hem bu tarife hem de çok daha farklı kurabiye tariflerine de ulaşabilirsiniz. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.